Gagavuzlar Oğuz Türklerinin soyundan gelmekte.
Te böyle düz gittin, sonra böyle çıkın cetiye. Ha ben gittim mağazalardan aldım ne lazım bana. Da geldim. Ben gittim yirmi dokuzunda. Dördünde geldim geri.
<laughs> Adam bana tip tip bakıyor. Hiç anlam veremedim. Türkçe biliyor musunuz?
Bileyim de yok sende.
Ha. Ha, ne?
Avtobusa.
Ne? Ben anlamadım.
Lütfen lütfen.
Abi al bunu.
Hayır hayır.
Al al al.
Kardeşim.
A, kaç T L? Kaç lira abi? Ve dünyada savaşsız bir şekilde özellik alan ilk ve tek yer bölge olma özelliğini taşımakta burası. Bir Moldova sabahından herkese selamlar. En sonki videolarımda Moldova'yı gezmiştim ve ardından İstanbul'a dönmüştüm. Sizlere iki ay kadar içerik üretemedim çünkü İstanbul'a döndüğümde bir işe başladım. Bilmeyenleriniz vardır. Annem Moldovalı ve aslında iki ay önce buraya Moldova vatandaşlığımı almak için geldim. Bize iki ay sonra gelip kimliğinizi alabilirsiniz demişlerdi. Gelip kimliğimi aldım. Bugün ise Moldova'nın özerk bölgesi olan Gagavuzya'ya gidiyorum. Gagavuzya'da Hristiyan Türkler yaşıyor. Benim için farklı bir deneyim olacağını varsayıyorum. Şimdi buradan otogara gideceğim. Bu arada bilmeyenleriniz vardır. Burası benim büyük teyzemin evi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ev. Kişinev'de üç tane otogar bulunuyor. Gagavuzya'ya gitmek isteyenler Güney Otogar kısmına gidiyor. Merkezin başka kısımlarında da ülkenin farklı noktalarına giden otobüsler bulunuyor. Gagavuzya'nın başkenti Komrat'a gideceğim. Komrat'a gittiğimde Gagavuzya'nın tarihini ve Hristiyan Türklerin hikayesini de orada anlatırım. Hava felaket soğuk bu arada ya. Eksi beş falan şu anda. Böyle sim kartı otomatı yapmışlar. Güzel. Otobüs bu.
yetmiş Moldova leyiymiş bilet fiyatı. on dakikaya hareket edecekmiş. Komrat'a gelmiş bulunuyorum. Bir buçuk saat falan sürdü. Daha iki saat belki. Çok titreye titreye böyle geldik ama minibüsün içinde. Şimdi şehir merkezine doğru gideceğim. Gezeceğiz. Buranın tarihini de anlatacağım sizlere.
Sen ne beni çekiyorsun?
E ben e, öyle çekiyorum. Kanalım var benim YouTube'da.
Aa, güzel.
Aslında <laughs> daha yeni şey anlattım ben de.
Sen hiç şaşırma.
Merkezde Rusça konuşan çok fazlaymış. Türkçe konuşulmuyor dedim herhalde burada.
Yok konuşuyor ya.
<laughs> Konuşuluyormuş.
Bizim zerem Gagavuz memlekette taçı Gagavuzlar burada yaşıyor.
Ha.
O yüzden de biz Türkçe de biliyoruz.
Aa, çok güzel.
Bizim memleketten daha çok Türkiye'de de çalıştılar.
Çok güzel.
Buyurun gelin misafirimiz olun. Rasem bizim Komrat'a geldin. Sen bize memleket evimize misafir gelebilirsiniz. Gelirsiniz buraya, bizim bu var ağaç böyle yılbaşı yaptılar, çok güzel.
Aa, çok güzel. Çok teş- çok teşekkür ederiz.
Çıkçınız bu öbür sokağa.
Çok teşekkür ederiz.
Ki böyle düz gidin sonra böyle çıkın cetiye. Orada bizim ağaç güzel koyulu, yılbaşı için koydular. İstersiniz. Mağazalardan aldım ne lazım bana. Da geldim. Ben gittim yirmi dokuzunda. Dördünde geldim geri. Bir haftadan. Ben sadece söyleyeceğim tip takımlar getiresin. Bu bayrakları, elbise ta.
Tabii getiririm ya.
Tamam, çorap falan çorap getirebilirsin.
Getiririm.
E hadi al benim telefonumu.
<laughs> Alayım.
Söyleyeyim senin tele-, benim telefonumu sana. Yaz telefonu.
Tabii. Tamam.
Sıfır sıfır
Sıfır sıfır.
üç yüz otuz yedi.
Numaranızı aldım, ne gerekiyorsa getiririm ben Türkiye'den gelince.
Tamam, tamam.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.
Sağ ol, ben herkese buradayım.
Tamam.
İsmin ne senin?
Enes.
Enes?
Enes.
Ben Lena. Enes.
Çok memnun oldum.
Ben de oldum.
Bu arada şunun da bilgisini vermiş olayım. Birazdan tarihini anlatacağım merkeze gittiğimde ama e, genelde merkezde Rusça konuşuyorlar ve Kiril alfabesi falan var etrafta. Yani çok fazla Rumence konuşulmuyor.
Калачи, хлебулочки.
Burada eski bir araç var. Çalışmıyor mu, çalışıyor mu anlamış değilim. Şöyle. Şimdi şehir merkezine gelmiş bulunuyorum. Arkamda görmüş olduğunuz katedralin ismi Saint John Katedrali'ymiş. Burası bir Ortodoks kilisesi. Adam bana tip tip bakıyor. Hiç anlam veremedim. Merhaba. Merhaba.
Var. Ne?
Ee, Türko.
Ha, tutuyor sen ne adı?
Türkiye. Enes. Benim adım Enes.
Enes, Enes.
Sizin adınız ne?
Nikolay.
Nikolay. Çok memnun oldum.
Var.
Türkçe biliyor musunuz?
Bileyim var. Yoksa nerede?
Ha.
Iki rubl var.
Ha. Ne?
Avtobus birkaç rubl yok.
Ne? Ben anlamadım.
Birkaç rubl yolu marşrut yok.
Ee, no Ruş, Rusya.
Para, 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 para var.
Para.
Para varsa yok.
Para yok. Para yok ya.
Yok. Sen yazmışsın.
YouTube videosu.
Ha, video var.
Video ya. Buralı mısınız siz?
Hem burada Gagavuz.
Buralısınız. Gagavuzsunuz. Ha, çok güzel. Çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
E, gezerim.
Ya geziyorsunuz.
Bir şey gelmedim orada burada.
Ee, çok kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Ha?
Kendinize iyi bakın.
Hey günlerle. Akraba, akraba.
Akraba. Ya, daha akraba.
Hayır, Allah sağ.
Daha. Evet.
Burası kilisenin çan kısmı. Burası da kilise. Hmm. Şapkayı çıkarmayı unuttum. Döverler bizi. Burası da böyle bir kilise. Şimdi şöyle çıkayım dışarıda, öyle daha rahat konuşalım, evet. Şimdi sizlere Gagavuzya'nın tarihinden ve Gagavuz Türklerinden bahsedeceğim biraz. Şuraya geçelim. Gagavuzlar Oğuz Türklerinin soyundan gelmekte. on birinci yüzyılda Balkanlara göç eden Gagavuzlar Ortodoks Hristiyanlığını kabul etmiş ve daha sonra Osmanlı yönetimi altında kalmışlar. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Balkanlarda başlayan ve bağımsız olma hedefini güden hareketler sırasında Bulgarların baskısına dayanamayan Gagavuzlar bin yedi yüz elli ve bin sekiz yüz kırk altı yılları arasında Tuna Nehri üzerinden Rusya'ya göç etmişler ve Tuna bölgelerine ve Basarabya'ya yerleşmişler. Yani Gagavuzlar ilk başta Bulgaristan'a, ardından ise, e, Tuna Nehri üzerinden birçoğu Rusya'ya ve Basarabya bölgesine, yani eskiden Romanya'nın ve Moldova'nın da içinde bulunduğu Basarabya bölgesine yerleşmişler. Şu anda Gagavuz Türklerinin sayısı iki yüz elli bin kadar. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan yılında Moldova bağımsızlığını kazandıktan dört yıl sonra Gagavuzya'da özerklik anlaşmasını yirmi üç Aralık bin dokuz yüz doksan dört yılında yapmış ve dünyada savaşsız bir şekilde özerklik alan, e, ilk ve tek yer bölge olma özelliğini taşımakta burası. Araştırmış olduğum birçok blog yazısında merkezde hiçbir şekilde Türkçe konuşulmadığı yazıyordu. Yani çok birçok yazıya baktım fakat herkes Türkçe biliyor, bazıları çok biliyor, bazıları çok az biliyor ama geldiğinizde kolayca anlaşabilirsiniz. Yani bu şekilde.
İnsanlar ilk başta soğukkanlı olarak gözükse de konuştuğunuzda anlıyorsunuz aslında sıcakkanlı olduklarını. Bu da bence yaşadıkları e, acılardan, geçmişte yaşadıkları zorluklardan dolayı ve aslında iklimin de etkisiyle birlikte insanlar soğukkanlı olabiliyor. Bir de medeniyet var. Şöyle. Burada bir Lenin heykeli bulunuyor. Burası Halk Topluşu Gagavuz yeri. Ha, Gagavuz yerin Gagavuz yerin Bakanlık Komitesi Halk Top <laughs> Çok garip ya. Anladığım kadarıyla şey ama. Ee, bakanlık mı artık e, belediye mi, o tarz bir şey olması lazım. Şimdi burada bir ablayla tanıştık. Abi kolay gelsin.
Sağ ol arkadaşım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi eşinle konuştuk, Malatyalıymışsın.
Evet abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oh, İstanbul'da yaşıyorum.
Ha, İstanbul. Biz de İstanbul'dan Antalya'ya gittik. Malatyalıyız ama.
Ha. Ee, nasılsınız abi, iyisiniz?
Hemen hemen yirmi sene İstanbul'daydık. İyi ya, Allah'a şükür, sen nasılsın?
Aa, ben de iyiyim, ne olsun abi.
Buraya da gel.
Bir tarafım Moldova aslında benim de. Anne tarafı, anne tarafı.
Benim de hanım buralı işte.
<laughs> Anne tarafı Moldova benim de.
<laughs> Bizim de hanım buralı.
E bir çay içelim abi o zaman seninle.
Hemen. Bende çay yok. Hanım versin, bende kahve var. İstiyorsan kahve yapayım.
Ne var kahve?
Americano, cappuccino, espresso.
E, Allah şekerli bir şey versen bana ya.
Şekerli sana cappuccino vereyim.
Ver abi, cappuccino ver bana.
Ee, ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Ha, ne olsun abi, iyidir.
Şimdi anne buralı.
Aynen.
Burada mı anne şu anda?
Burada. İki gün önce vatandaş ayrılar.
Ayrılar deme ama bana. Ya bu nedir arkadaş? Ben bu ayrılanın hepsini toplayıp götürüp döveceğim yani. Niye ayrılıyorlar kardeşim ya?
<laughs>
Vallahi bu kadınlar kadar çalışkan, bunlar kadar dürüst, bunlar kadar namuslu bir insan bulmak cidden çok zor.
Evet. Evet doğru.
Ve neden ayrılırlar halen anlam veremiyorum.
Moldova'nın ekonomik durumu nasıl abi? Yani bize bir özetleyebilir misin? Aslında Gagavuzya'nın daha doğrusu.
Gagavuzya'nın ekonomik durumu Türkiye'nin bana göre şu anda yüzde kırk önünde.
Önünde.
Tabii. Ha, çok burada asgari ücret tahminimce benim Türkiye'den yüksek şu anki mevcuttan.
Bu asgari ücret ne kadar burada? Ha.
Yani on dört bin on beş bin bandında.
Lei olarak. T L olarak.
Ne, tabii tabii on beş on altı bin lira, yani T L olarak.
Lei olarak. Ha, T L olarak.
Yani Türkiye'nin yüzde otuz daha üstünde.
Anlıyorum abi.
Ee, burada yiyecek çok pahalı ama insanlar umursamıyor çünkü çok güzel e, gelir kaynakları var.
Abi şey de var. Elbise de çok pahalı.
Çok pahalı ama e, gelir kaynakları güzel olduğu için umursamıyorlar.
Hmm. İsim neydi abi senin?
Mesela Ali.
Çok memnun oldum ben de Enes abi.
Ben de memnun oldum kardeşim. Şimdi burada bir kadın Avrupa'ya gidiyor.
Çok memnun oldum. Evet.
E, atıyorum altı ay çalışıyor. altı ayda en kötü ihtimalde yirmi bin euro parayla buraya gelebiliyor.
Evet.
E bugün yirmi bin euro parayla lütfen.
Yok abi yok yok.
Lütfen lütfen.
Abi al bunu. Al al al.
Hayır hayır. Ha, kardeşim tamam.
A, kaç T L? Kaç lira abi?
on lirayı varsa ver yeter.
Al sen buradan. E, buradan al abi.
Hayır.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşime söyleyeyim. E, bugün yirmi bin euro para kazanan bir insan buraya geldiğinde o parayla rahat rahat bir, hemen hemen beş sene geçirebiliyor. Yani kirasıyla, yemesiyle, içmesiyle. E bunun yanı sıra bir İstanbul'a gitse gelse e, şuradan zaten kırk e, euroya otobüs götürüyor.
Ne, evet. Benim de YouTube kanalım var. Böyle seyahat. Çok memnun oldum Ali abi. Kolay gelsin.
Kardeşim benim, ben de, ben de kendine iyi bak.
Kendiniz, siz de kendinize iyi bakın. Sağ olun. Şimdi ilk başta ben şuraya uğramıştım aslında. Oradan bir şeyler alacaktım ama orada bir ablayla tanıştık. Kendisi Gagavuz. Misafirliğe gelmişler. Sonra akrabaları çalıştırmaya başlamış. Yan tarafta da e, kocası, eşi çalışıyor. Gagavuzca en iyi yıl kutluca olsun. Yani Türkçe ile çok bir farkı yok. Sadece bazen e, bir şeyler eksiliyor, <laughs> değişiyor. Ama anlaşabiliyorsunuz genel olarak yani. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Bir sonraki bölümde yine Gagavuzya'da olacağım. Hoşça kalın.
Oğlan, oğlan, kalk gidelim. Oğlan, oğlan, kalk gidelim. Granitsanın boyunda koyun güdelim.